Merhabalar canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben deyim, Allah'a şükür. Şimdi işten geldim. Mutfağa geçtim. Yemek hazırlayacağım akşama. Acıktık. Bu arada tencerelerim vardı. Onları parlatmaya vermiştim. Temizletmeye vermiştim. Kalaycı diyorlar. Bilmiyorum artık kalay mı yapıyorlar, parlatıyorlar, cilalatıyorlar. Çok güzel olmuş. Sizlerle onu paylaşayım dedim. on beş senelik tencerelerim. Gelin size göstereyim bakın bir. Bunlar benim canlarım. on beş senelik tencerelerim. on beş sene önce almıştım. Bunları severek almıştım. Aker'in şeyleri, tencereleri. Gerçekten kaliteli. on beş sene kullandım bunları. Sonra bayağı bir şey oldu. Ben de bunları temizleteyim dedim. Yenilerini almıştım. Yeni ev aldığım zaman. Bunlar da bir kenarda duruyordu. Köye gönderecektim. Dedim şimdi eskileri değerlendirme zamanı. Bunlardan da gözüm hiç gitmedi. Çok severek aldığım tencerelerim bunlar benim. Şuna bakar mısınız canlarım? Daha yıkamadım tabii. Şimdi getirdim. Sizlerle de paylaşayım dedim. Bunları güzelce yıkayacağım. Ondan sonra da kullanacağım. Şu kapağının orta kısmı biraz sararmıştı. Bu cam olduğu için açamadım. Korktum. Şeyini, vidasını, değişik bir vida çünkü bu. Ondan sonra tertemiz etmişler. Şuna bakın, sanki yeni tencere almışım gibi. Bu tencereyi alsan çok pahalıya alırsın. Bu beş litre mi alıyor? altı litre mi alıyor? Şu da biraz onun küçüğü. Yemeklik. Bundan yemeklerimi pişiriyorum. Ondan da süt falan pişiriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş canlarım. Sizlerle dedim onu paylaşayım, göstereyim. Eskileri değerlendirme zamanı çünkü her şeyler çok pahalı. Tencerelerim parım parım parlıyor. Şunlara bakar mısınız? Dediğim gibi daha yıkamadım. Şimdi yıkayacağım birazdan. Mis gibi olmuş. Severek aldığım tencerelerim. Ayna gibi yapmışlar maşallah. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel yapmışlar. Şimdi tencereler e, iki tane daha var. Onları da vereyim diyorum. Parlasın böyle mis gibi yeseni dursun. Kullanırız. Yemek pişiminde ne çok güzel oluyor bu tencereler. Bunlardan vazgeçemiyorum canlarım. Dediğim gibi kapakları mis gibi olmuş, içi mis gibi olmuş. Gerçi içinde de fazla bir şey yoktu. Biraz hani süt falan pişirdiğim için biraz içi yani çok az bir kararma vardı, parlamış. Çok az. İçi ama dışı çok güzel olmuş. Dış, dışları hoş olmuş. Altları desen yine bak şöyle. Tencerelerimin altları mis gibi olmuş. Yeni tencere gibi olmuş arkadaşlar. Sanki yeni almışım sanarsınız. <laughs> Şuna bakar mısınız? Şöyle. Parlatmak isterseniz parlatın. Eskileriniz varsa değerlendirin canlarım. Hoşça kalın, görüşürüz.